Şimdi e, bu depremi hisseden illerden birisi elbette Mersin ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer şu anda e, hem bölgeler bölgede incelemelerde bulunuyor hem de Çalar Saat'te.
Yani depremin olduğu gün e, o saatlerde de uyanık olduğum için çok e, derinden hissettim depremi. E, Mersin dahi e, çok uzun süreli, bir dakikadan fazla bir süre şiddetli sarsıntı geçirdi. Ancak burada herhangi bir yıkım e, ya da e, can kaybı olmadı. Bu e, kentimiz adına e, belki bizi memnun eden bir durum ama e, komşu illerde durum iç açıcı değil. Biz e, aynı gün kendi kentimizde tedbirler aldık. E, doğal olarak vatandaş sarsıntıdan dolayı e, psikolojik olarak etkilendi ve o gece evlerine giremedi. Ama e, belediye olarak da ben de asıl odaklandığımız nokta komşu illerde meydana gelen ağır hasarlı e, deprem oldu. Adana'da da on altı bina yıkıldı ama Adana sonrası e, daha farklı bir e, derecede etkilendi.
Bir göç dalgası da var galiba, değil mi Sayın Başkan?
Ben iki gündür bölgedeydim. Sayın Genel Başkanımız ve belediye başkanlarımızla beraber. Yani biz Adana'dan başladık. En son Şanlıurfa'dan dün gece, bugün sabaha karşı ben Mersin'e ulaşabildim. Bütün bölgeleri gezdik. Maraş, Adıyaman, Hatay'ın ilçeleri, her bölgeyi gezdik. Hatay merkez. Gerçekten e, yani bu o, görülmesi gerekir, anlatılacak bir durum değil. Siz de ekranlardan görüyorsunuz. O tespiti bir daha yapmaya gerek yok. E, çok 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 büyük hasar var. Çok çok büyük buna e, bunun sonuçları olacağını ben şimdiden kestirebiliyorum. Açıklanan rakamlar da e, göreceksiniz birkaç gün sonra çok çok anlamsız kalacak. Anlamsız değil, çok çok anlamsız kalacak. Oradaki tabloyu ben bu birkaç kelimeyle böyle özetleyebilirim ama ne yapılıyor? Baştan beri söylediğim şuydu. Yani bir kriz var. Önemli olan krizi yönetmek. Zaten kriz olacaktır. AFAD onun için var. AFAD onun için e, tatbikatlar yapıyor, toplantılar yapıyor. Kurumları zaman zaman yıl içerisinde çağırır, e, eğitimler verir ya da bir arada toplantılar yapılır. Neden? İşte bu olağanüstü şartlara hazırlanmak için. Gördüğüm şu, yardım malzemesi gidiyor oraya, gitmiyor değil. Zaten vatandaşlarımız da çok duyarlı. Devletten çok daha fazla duyarlı ve daha erken harekete geçti ama sevk ve idarede muazzam bir gecikme olduğunu söyleyebilirim. Neticede depremle uğraşıyorsunuz. yetmiş iki saatten sonra yapacağınız her işlem anlamsız kalıyor. Bundan sonra enkazın altından vatandaşlarımızı canlı çıkarmak artık sürpriz hale gelecek her geçen dakikalarda. Ama sizin de söylediğiniz gibi önemli olan bu saatten sonra ne yapacağız? Mersin bunun neresinde? Lojistik anlamda çok önemli bir yer.
Evet.
Çünkü hava alanları orada tahrip olmuş. Adana, e, Mersin'in de ortak kullandığı havaalanı, Adana Havaalanı'na geliyor.
Siz nereyi onarıyorsunuz? Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak siz nereyi onarıyorsunuz?
Bizim şöyle o bölgelerde e, daha çok e, çadır kentler oluşturmak, aş, sıcak aş sağlamak, orada arama kurtarma çalışmalarında bulunmak, gıda maddeleri göndermek, onun gibi e, çok fazla e, orada <clears throat> destek veriyoruz. Ancak bizim anda Mersin'de oraya yönelik yaptığımız en önemli iş, oradan akın akın buraya insanlar geliyor.
Peki.
Yani bir gün içinde dün bin kişi, sadece bir günde bin kişi biz buradaki tesislerimizi açtık.
Oradan dediğiniz Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana, on ilden değil mi?
Evet. Ya Adana'nın daha e, diğer bölgelerinden, özellikle Hatay'dan, Adıyaman'dan, Maraş'tan, o bölgelerden çok yoğun insan geliyor buraya.
Tamam.
Yani geçici olarak e, barınmak istiyorlar. Bundan sonra belki diğer illere gidecekler ama burası ara istasyon olarak kullanıyorlar.
Efendim şimdi o zaman tam da yeri gelmişken siz bir göçü, maalesef bir göçü yönetiyorsunuz.
Mersin'e gelmek isteyen, Mersin'de barınmak isteyenlerin e, bize e, şehir dışından dört yüz kırk dört sekiz yüz seksen beş nolu telefondan e, ulaşmasını istedik. Çünkü bizim çağrı merkezimiz. Ben bunu dün kendi sosyal medyamda da yayınladım. Buraya gelen vatandaşlarımızı geçici olarak bura, bu, burada e, yurtlar var, bizim belediyemizin tesisleri var, geçici olarak oluşturduğumuz kapalı spor salonları var. E, oteller, birçok otelle e, anlaştık. Onları daha önceden rezervasyon yaptırdık. Oraya yerleştirdik. Dediğim gibi İlker Bey, dört yüz kırk dört sekiz yüz seksen beş.
sekiz yüz seksen beş.
Evet, dört yüz kırk dört sekiz yüz seksen beş nolu telefondan bu bizim e,
Mersin'de konaklamak isteyenler bu numarayı arayıp kendileriyle ilgili bilgileri aktarıp e, size gelebiliyorlar, değil mi?
tabii ki, tabii ki zaten
O yolculukta siz arada var mısınız?
e, Mersin'de eğer buraya kadar gelmişlerse buradan da direkt yüz seksen beş, Alo yüz seksen beş Teksin Mersin e, uygulamasına girdikleri zaman belediyedeki karşılarına çıkacak arkadaşlarımız kendilerini yönlendireceklerdir.